Trendyol Süper Lig'de gelecek sezona şampiyonluk unvanını korumak isteyen Galatasaray transfer çalışmalarına erkenden başladı. Gözler O S I M H E N D E Sarı Kırmızılılar bonservisini almaya kararlı olduğu Victor Osimhen'in vereceği kararı beklerken Fransız basınından sürpriz bir transfer iddiası atıldı. Marsilya Yunus Akgün'ün peşinde. Fransız basınından Foot en France'de yer alan habere göre Lig bir ekibi Marsilya, Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Yunus Akgün'ü kadrosuna katmak için harekete geçti. on iki milyon teklif edilecek haberin detaylarında yirmi dört yaşındaki yıldız oyuncunun sözleşmesinin iki bin yirmi altıda sona ereceğinden dolayı Fransız ekibinin, Sarı Kırmızılılara on iki milyon euroluk bir teklif yapacağı belirtildi. Performansı geçtiğimiz sezon Galatasaray formasıyla kırk dört resmi maça çıkan Yunus Akgün bu karşılaşmalarda on iki gol ve on dört asistlik skor katkısı sağladı.